Merhaba arkadaşlar, ben İktisat dördüncü sınıf öğrencisi Furkan Yalçın. Bugün sizlerle tez final ödevim olan johnkenneht'in İktisat Tarihi kitabını değerlendireceğiz. Kitaptan önce biraz yazardan bahsetmek istiyorum. johnkenneht on beş Ekim bin dokuz yüz sekiz tarihinde Kanada'nın Ontario eyaletinde doğmuştur. İskoç kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Eğitim hayatına Kanada'da başlamış ve Ontario Üniversitesi'nde öğrenim görmüştür. Daha sonra bin dokuz yüz otuz bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek University of California, Berkeley'de ekonomi alanında yüksek lisans eğitimini tamamlamıştır. Galbraith akademik kariyerine Harvard Üniversitesi'nde devam etmiştir. Harvard'da öğretim görevlisi olarak çalışmış ve daha sonra profesör olmuştur. Ekonomi alanında çığır açan çalışmalar yapmış ve öğrencilere ekonomik düşünceyi aktarmada etkili bir rol oynamıştır. Kennett aynı zamanda politik alanda da etkili bir isim olmuştur. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş üretim yönetiminde ekonomi danışmanı olarak görev yapmış ve savaş ekonomisiyle ilgili çalışmalarda bulunmuştur. Daha sonra John F. Kennedy başkanlık döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin Hindistan Büyükelçisi olarak atanmıştır. Kennett ekonomiye ve politikaya dair düşünceleri genellikle geleneksel ekonomik teorileri eleştiren ve devletin ekonomik müdahalesini savunan bir yaklaşımı yansıtmaktadır. Eşitsizliklerin azalması, refah toplumu ve sosyal gereksinimlere odaklanılması gibi konular üzerinde önemli durmuştur. johnkenneht uzun ve üretken bir kariyere sahip olmuş ve birçok önemli kitap yazmıştır. Kitapları arasında Refah Toplumu, Büyük Çöküş, Ekonomi ve Kamusal Amaç gibi eserler de yer almaktadır. Galbraith ekonomi dünyasında etkisi ve entelektüel katkılarıyla tanınmıştır. yirmi dokuz Nisan iki bin altı tarihinde doksan yedi yaşında hayatını kaybetmiştir. Ancak düşünceleri ve çalışmaları hala ekonomiye ve politik alanda tartışmaya devam etmektedir. Evet arkadaşlar, yazardan bahsettiğimize göre biraz da kitaptan bahsedelim. johnkenneht Galbraith bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınladığı İktisat Tarihi kitabı, ekonomik eşitsizliklerin ve tüketim kültürünün ele alındığı bir eserdir. Kitap o dönemdeki Amerikan toplumunda gözlemlenen refah artışına rağmen hala mevcut olan eşitsizlikleri ve tüketim odaklı bir toplumun getirdiği sorunları inceler.
Kennet kitapta geleneksel ekonomik teorilerin refah ve ihtiyaçlar arasında dengenin sağlanması konusunda yetersiz kaldığını savunur. Ona göre refahın artmasıyla birlikte insanların ihtiyaçları da değişmekte ve artmaktadır. Ancak ekonomi politikası hala daha çok mal ve hizmet üretimi üzerine odaklandığı için bu ihtiyaçlar göz ardı edilmektedir. Yazar kitapta ihtiyaçlar ve sosyal gereksinimler arasında bir ayrım yapar. İhtiyaçlar insanların temel gereksinimlerini karşılamaya yönelik olan şeylerdir. Örneğin yiyecek, barınma ve sağlık hizmetleri. Sosyal gereksinimler ise toplumun daha çok genel olarak karşılanması gereken ihtiyaçlardır. Örneğin eğitim, altyapı ve çevresel koruma gibi alanlar. Kenneth'e göre Amerikan toplumunda refah artışıyla birlikte daha fazla dikkat sosyal gereksinimlere yönlendirilmelidir. Bununla birlikte tüketim kültürü ve reklamcılığın etkisiyle insanlar daha çok mal ve hizmet satın almaya teşvik edilmektedir. Bu durum ihtiyaçları karşılama konusunda yetersiz kalmakta ve sosyal gereksinimleri göz ardı edilmesine yol açmaktadır. Kennet kitapta ayrıca büyük şirketlerin ve bürokrasinin ekonomi üzerinde etkilerini ele alır. Ona göre ekonomik güç giderek daha çok büyük kuruluşlara yoğunlaşmaktadır ve bu durum piyasa güçlerinin etkin çalışmasını engelleyebilmektedir. Bu nedenle Kennet daha aktif bir devlet müdahalesinin ve sosyal programların gerekliliğini savunur. İktisat tarihi ekonomik düşünceye getirdiği eleştiriler ve alternatif çözüm önerileriyle dikkat çekmiş ve ekonomi politikası üzerine önemli bir etkiye sahip olmuştur. Kitap ekonomi tarihine ilgi duyanlar ve ek kitap Kenneth'in ekonomik eşitsizlikler ve refahın dağılımı konusundaki görüşlerini sunarken ekonomik büyüme ile birlikte gelen sosyal sorunlara da değinir. Kenneth toplumun gerçek ihtiyaçlarını karşılamak için ekonomik politikaların yeniden şekillendirilmesi ve kaynakların daha etkili bir şekilde dağıtılması gerektiğini savunur. Kennet ele aldığı bir diğer önemli konu tüketim kültürünün etkileridir. Kitapta reklamcılık ve pazarlama stratejilerinin insanların gereksinimlerini değil isteklerini yönlendirdiği ve bu durumun daha fazla tüketime teşvik ettiği tartışılır. Kennet tüketim ve toplumun sürdürülebilirliği ve toplumun gerçek ihtiyaçlarına odaklanmanın önemi konusunda uyarılarda bulunur. Kennet kitapta ayrıca ekonomik düşüncedeki yaygın kabulleri eleştirir. Geleneksel ekonomik teorilerin talep ve arz dengesi üzerinde odaklanırken sosyal gereksinimleri göz ardı ettiğini ileri sürer. Ona göre ekonomi politikası daha çok insanların gerçek ihtiyaçlarına ve toplumun sosyal gereksinimlerine odaklamaktadır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle test final ödevim olan John Kenneth'in İktisat Tarihi kitabını ele aldık. İyi günler dilerim.